Merhabalar, hepiniz Nur'un Mutfağı kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz portakal soslu kek. Yumuşacık kekiyle enfes bir tatlı oldu. Hem misafirlerinize hem de çayın yanında tercih edebilirsiniz. Hemen tarifimize geçelim. İlk olarak kekini hazırlamaya başlıyoruz. 3 yumurta, 1 su bardağı şeker ekleyip 3-4 dakika kadar karıştırıyorum. Yarım su bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı da süt koyup 3-4 dakika kadar daha karıştırıyoruz. 2 su bardağı elenmiş un, 2 kabartma tozu, 1 vanilya ekleyip homojen bir kıvam alana kadar karıştırıyorum. 1 yemek kaşığı daha un ekliyorum. Yağladığımız tepsiye ekleyelim. 180 derecelik fırında 22-25 dakika kadar pişiriyorum. Kekimiz oldu. Soğuması için bir kenara alalım. 1 çay bardağı toz şeker, 2 yemek kaşığı un, 2 yemek kaşığı nişasta, 4 su bardağı süt ekleyip karıştırarak pişiriyoruz. İlk sıcaklığı geçen muhallebinin içine 1 vanilya, 1 tatlı kaşığı kadar tereyağı ekleyelim. Soğuk kekin üzerine 3-5 dakika kadar dinlenmiş muhallebiyi ekleyip bir kenara alalım. Şimdi ise sosumuza geçtik. 2,5 yemek kaşığı nişasta, 3 yemek kaşığı toz şeker, 2,5 su bardağı taze sıkılmış portakal suyunu ekleyip karıştırarak pişiriyorum. Soğumuş muhallebinin üzerine sıcak sosumuzu ekleyelim. Zamanınız varsa dolapta 2 saat kadar bekletebilirsiniz tabi. Ben yarım saat kadar beklettim. Evet, tatlımız hazır. Dilimleyip istediğimiz şekilde süsleyip servis yapabiliriz. İsterseniz farklı meyvelerden veya da meyve sularından sos yapabilirsiniz. Görünüşü ve tadı ile enfes bir tatlı oldu. Bana da destek olmak için kanalıma göz atmayı unutmayın. Hepinize iyi günler dilerim.